Bu hüzünlü komedide çift ayrılıyor olabilir. Ama Jennifer Aniston ve Vince Vaughn iki bin beş setinde tam tersini yapıyordu. Çekimler, Pitt'le olan evliliğinin sona ermesinden kısa bir süre sonra başladı ve ikilinin çekimler sırasında sözde yakınlaştığı, yaklaşık bir yıl boyunca birlikte kaldıkları ve sonunda ayrıldıkları iddia edildi. Ancak ilişkinin sonu karakterleri kadar karışıkmış gibi görünmüyor ve ikili yakın arkadaş olmaya devam ediyor. Hatta Aniston, Vaughn'la olan aşkını Brad Pitt ile boşandıktan sonra kalp şok cihazı gibi kendisini yeniden hayata döndürdüğünü söyledi. doksanlı yıllarda birlikte bir iki filmde rol alırken tanışmışlardı. Ancak o zamanlar aralarında bir şey olmadığı düşünülen çift, on altı yıl sonra bir psikolojik gerilim filmi olan Dream House adlı film için tekrardan bir araya geldi. O sıralar Weisz'in yönetmen Darren Aronofsky ile ilişkisi yeni sona ermişti ve Craig'in yapımcı Satsuki Mitchell ile olan ilişkisi çekimler başladıktan kısa bir süre sonra son buldu. Weisz ve Craig, Haziran iki bin on birde New York'ta gizli bir törenle evlendiler ve iki bin on sekizde ilk çocukları olan kızları dünyaya geldi. Weisz, New York Times'a şunları söyledi. Evli olduğum için çok mutluyum, çok ama çok mutluyum. Aynı zamanda Rachel Weisz'in, yönetmen Darren Aronofsky ile olan ilişkisinden on altı yaşında Henry adında bir oğlu var. Vikander ve Fassbender, iki bin on altı romantik draması The Light Between Oceans'ta deniz feneri bekçisi Tom ile eşi Isabel'i canlandırmak için anlaştıktan sonra tanıştılar. Çift, herkesin dikkatini çeken bir biçimde ödül zamanı kırmızı halı üzerinde birlikte yürümekten kaçındılar. Ancak Vikander The Danish Girl'deki rolüyle en iyi yardımcı kadın oyuncu Oscar'ını kazandığında öpüştüler. Ekim iki bin on yedide Ibiza'da gizlice evlendiler ve American Vogue'un Mart iki bin on sekiz sayısında evlilik hayatı sorulduğunda Vikander şunları söyledi. Her zamankinden daha mutlu ve memnun olduğumu hissediyorum. Daha sonra iki bin yirmi birde ve Temmuz iki bin yirmi dörtte iki çocuk doğurdu. iki bin altıda Channing Tatum ve Jenna Dewan, Benimle Dans Et filminde Tyler ve Nora karakterleri için girdikleri seçmelerde ilk baştan itibaren muhteşem bir uyum yakaladılar. Ancak çift, çekimler bitene kadar resmi olarak bir araya gelmedi ve üç yıl sonra evlendi. iki bin on sekizde başlayan boşanma davası iki bin on dokuzda sonlandı ve ayrıldılar ama küçük kızları Everly'e birlikte ebeveynlik yapıyorlar. Yakın zamanda çift Nisan iki bin yirmi üçte kızlarıyla birlikte ortak bir alışveriş merkezinde görüldü. Tatum iki bin yirmi bir yılında efsane rock şarkıcısı Lenny Kravitz'in kızı Zoe Kravitz ile nişanlanırken Dewan, Steve Kazee ile evlendi ve ikinci çocuğuna hamile. İkisi de yollarına başka aşklarla devam etse de, servetlerini bölüşemedikleri için mahkeme kapılarını aşındırmaya hala devam ediyorlar.
Malek, iki bin on sekizde Bohemian Rhapsody filminde Freddie Mercury'yi canlandırmak için anlaşma imzalamıştı ve çekimlere haftalar kala yönetmen Bryan Singer kovuldu. Yapımcı Dexter Fletcher filmi bitirmek için devreye girdi ve tekrar yönetmenlik koltuğuna oturtmak için diğer yapımcıları ikna etti. Film dünya çapında sekiz yüz milyon dolardan fazla hasılat elde etti ve en iyi film de dahil olmak üzere dört dalda Oscar ödülü kazandı ve bu durum başrol oyuncuları arasındaki romantizmi ateşledi. Mercury rolünü oynayan ve en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazanan Malek ile filmdeki ortağı rolünde Mary Austin'i canlandıran Boynton için Malek, Akademi Ödülü konuşmasında aşkını itiraf etti. Lucy Boynton, sen bu filmin kalbisin, kalbimi ele geçirdin. Çok teşekkür ederim. iki bin yirmi üç yılında Malek ve Boynton'un ayrıldığı yönündeki söylentiler ortalıkta dolaşırken, sekiz Temmuz Cumartesi günü Malek gizemli bir kadınla birlikte Hyde Park'ta Bruce Springsteen konserine giderken görüldü. Malek, otelinden çıkıp bekleyen arabaya doğru caddede yürürken sarışın sevgilisiyle el ele tutuşuyordu. Rahatlıkları dikkat çekiciydi ve bir şeyi gizleme ihtiyacı duymadıkları belliydi. Ağustos iki bin yirmi üçte The Sun'a konuşan bir kaynak, söylentilerin doğru olduğunu ve Boynton ile Malek'in aylar önce ayrıldığını söyledi. İlişkilerini oldukça düşük seviyede tutan çift olan Patel ve Pinto, iki bin dokuz yılında Slumdog Milyoner setinde tanıştılar ve ayrılmadan önce altı yıl boyunca birlikte oldular. İlişkilerini oldukça gizli tutan çift, kırmızı halı sahnelerinde kendilerini ele veriyorlardı. İnsanlar emin olamasa bile bir şeylerin olduğundan şüpheleniyorlardı. İlişkileri sona erdiğinde beraberliklerini itiraf eden çift, verdikleri demeçlerde yaşadıkları için mutluluk duyduklarını ve hala iki iyi arkadaş kaldıklarını söylediler. Amanda Seyfried, çekimler sırasında Mamma Mia'daki başrol oyuncusu İngiliz aktör Dominic Cooper'a çok çabuk aşık olduğunu itiraf etti. Güzel Yıldız, Yunanistan'daki çekimler sırasında birbirinizle sevişmek zorundaysanız bazı şeylere kendinizi kaptırmak kolaydır dedi. iki bin sekizden iki bin on bire kadar birlikte olan ikili, ayrıldıktan on yıl sonra üçüncü film için Beyaz Perde'de yeniden bir araya gelmemişti. Artık evli ve iki çocuk annesi olan Seyfried, Cooper'la çekim yapmanın kolay olduğunu, çünkü ayrıldıklarından beri arkadaş kaldıklarını söyledi. iki bin on yapımı Son Şarkı filminde Miley Cyrus, Liam Hemsworth'la çektiği ilk sahnenin suda öpüşürken eğlendikleri sahne olduğunu söyledi. Cyrus, senaryo yazıldıktan sonra filmde sevgilim olan Will karakterini canlandıracak oyuncuyu bulma zamanı gelmişti. Binlerce kişiden son üç kişi kalmıştı ve Liam da finale kalan bu üç isimden biriydi. Bence filmi çok özel yapan unsurlardan biri iki genç insanın birbirine aşık olmasını izlemekti. Ama bu gerçekte de oluyordu. Bu yüzden aramızdaki kimya tartışmaya kapalıydı. Ve bu da on senelik uzun bir ilişkinin başlangıcı oldu.
Neredeyse on yıl boyunca sevgili olarak kalmaya devam ettiler. iki bin on üçte nişanlandılar ve ayrıldıktan sonra iki bin on altıda tekrardan birleşen çift iki bin on sekizde evlendi. iki bin on dokuzda boşandılar ve bir daha bir araya gelmediler. Aralık iki bin yirmide Howard Stern ile röportajında Cyrus, "Onu gerçekten çok çok sevdim ve halen seviyorum ve her zaman seveceğim" demişti. O C sonrası ve başrol oyuncusu Adam Brody'den ayrılan Rachel Bilson, Star Wars'un aktörüyle iki bin sekiz yılında Jumper filminin setinde tanıştı. Nişanlandılar ve kısa bir süre sonra nişanı attılar. iki bin on yedide kızları Briar Rose'u karşılamadan önce yeniden nişanlandılar ve ardından tamamen ayrıldıklarını duyurdular. Birlikteliklerinden küçük bir kızları var. Fransız aktör Kenneth, iki bin üç yapımı Love Me If You Dare filminde Marion Cotillard'ın genç aşkı rolünde rol aldığında aktris Diana Kruger'le evliydi. Kenneth ve Kruger iki bin altıda boşandılar ve her ikisi de bir daha evlenmemeye yemin ettikten sonra Kenneth, kısa süre sonra Cotillard'la çıkmaya başladı ama bunu iki bin dokuza kadar gizli tuttular. Çift hala birlikte ve iki çocukları var.